Hayda. Yapma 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 yapma. Dostum, bunu sana yapmak istemiyorum. Uzaklaş bak. Çok ciddi diyorum. Bana o... Hayır. Bana vuramazsın. Silah kullanacağım. Adamı öldürdüm lan. Anasını avradını. Gerçekten öldü. Anasını. Hayır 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 hayır. Görmedin. Hey. Bunu... Kaçmam lazım. Bu kabile üyesi diğerlerine haber verecek. Anasını satayım, nereye gidebilirim? Bu ne oğlum? Burada niye araba var, kamyon var? Çalıştığını bile sanmıyorum ama başka şansım yok gibi. Anasını satayım. Bu ne oğlum lan? Sinyalleri falan açık. Anasını avradını, boş duruyor bu. Benim bunu şimdi bilmem yok. Hiçbir şekilde doğru olmaz. Hiçbir şekilde ben en iyisi buradan uzayayım. Çok büyük sıkıntı oğlum, çok. Var ya. Hiç iyi olmadı onu öldürmesini görme, görmesi her neyse. Konuşamıyorum. Hızlıca kaçmam lazım buradan. Çok hızlı şekilde hem de. Koş oğlum koş. Yerim tespit edilmişti. Kabile üyelerinden birini yok etmiştim ve buna bir kabile üyesi şahit olmuştu. Başım ciddi anlamda beladaydı. Ne yapacağım konusunda bir fikrim dahi yoktu. Bu kocaman adada bir başıma birçok tehlikeye karşı ilerlemekteydim. Anasını satayım, herkes bir yandan, gerçekten yemek kaynağımız da gittikçe tükeniyor. Kabile üyeleri bir yandan, çeteler bir yandan. Herkesle uğraşmak ciddi anlamda canımı sıkmıyor değil. Hayır, mermilerim de gittikçe azalıyor ve yapabileceğim hiçbir şey de olmuyor. Neyse, bu kasabadan ümitliyim, bir şey bulabiliriz gibi düşünüyorum. Umarım bulabiliriz. Şurayı bir kontrol edelim. Kapısı açık eve herkes girer. Adettendir. İnsan eti var, hiç benlik değil. İp ihtiyacımı şu an görmeyecektir. Ve evet, havuç en sevdiğim. Çünkü yemeğe gerçekten ihtiyacımız var. Burada daha fazla pek bir şey yok gibi. Dışarıya çıkabilirim herhalde. Hop, bir bakalım buraya. Oh. Dostum ateş etmeye başladı. Sakin ol. Sını satayım. Nerede bu? Bir tane vurdum, bir tane vurdum. Bir tane vurdum. Dur, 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 dur. Allah. Vuramadım. Boşa gitti. Hemen siper alıp konum değişeyim. Şurada, şurada. Kapıyı kapattı. Yerimi biliyor şu an, çok fena. Sıkıntıdayım. Allah. Oh, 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 oh. Mermiler nasıl da geçiyor.
Onda çok fena bir silah var ama hafif gibi duruyor. Ne tarafta? Vuramadım. Vurdum, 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 vurdum. Yerimi değiştirmem lazım. Allah! Totomuza geliyordu mermi. Acaba buranın çatısına çıksam alabilir miyim lavuğu? Denemem lazım. Yok, çok riskli. Çok ses çıkıyor böyle de. Şu taraftan dolanırsam yakalayacağım gibi onu ama. Allah! Cam patladı. Evin bu tarafında giriş var. Bundan yakalayacağım gibi. Yok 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 yok. Ulan çok sinsi çatışıyor. Eleman. Bayağı mermi yedi. Bayağı mermi yedi. Bayağı mermi yedi. Kaçamazsın işte böyle. Bayağı aşağıya yattı. Güzel. Güzel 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 güzel. Bir de bayağı bir loot çıktı bu oğlum. Toparlayalım şunları. Hop şunu şuraya alalım. Şarjörünü değiştirelim. Bayağı mermi çıktı ve artık Uzi'miz var. Yani tabancadansa Uzi kullanmak daha doğru olur. Hem bu evi de lootlarız. Yağmur da başladı. Yağmur bayağı sıkıntı da manzaram da fena değil aslında. Tabii yeni bulduğum Uzi bayağı işlerimi kolaylaştıracak ama sıkıntı büyük oluyor genelde. Burada pek bir şey yok gibi. Aynen buraları kontrol ettik. Barut var. Mermi için alabiliriz. Mermi yapımı hayatımızı kolaylaştıracak malum. Tamam, buradan çıkalım. Şöyle şuradan. Allah, neyse yapacak bir şey yok. Hava, hava bayağı kötü. Şuraya karşı koşarak geçip arkamdan kapıyı kapatsam rüzgarı biraz engellemiş olurum diyeceğim de burada pek bir şey yok gibi. Bakalım burada başka bir şey var mı? Ha, yok. Aha. Şunu bir göz atalım. Peacemaker günlüğü. Peacemaker on üç kırk sekiz. Bunlar telsiz kodu olabilir. Gözümü açtım. Dünya sessizdi. Fazla sessiz. İlk ağacı devirdim. Ellerim kanadı. Barınak yaptım. Ama içimde bir sıkıntı var. Gece olunca sadece zombi gelmedi. Bir şey, bir şey bana baktı. Görmedim ama hissettim. Madene gittim ve bir demir buldum. Gün iki bu arada. Demirin altında kanlı katlanmış bir kağıt vardı. Kağıdı açtım ve içindekini okudum. İçinde adını unut yazıyordu. Korkup eve dönmüştüm. Gün üç. Gece yine bir rüya gördüm. Rüyamda bu şehirle...
Kurtarma operasyonu yapıyordu. Bu operasyon sonucu artık eski hayatlarımıza geri dönebilecektik. Oha, şok oldum. Bir umut var demek. Ve sonra kapı açıldı. Gün dört. Kapıma bir mektup gelmişti ve mektupta onlar geliyor. Güven, saklan ve korun yazıyordu. Bundan açıkçası ürkmüştüm ve daha sonra dışarıya baktım, umutsuz bir şekilde onu gördüm. Gün beş. Güvende değilsin, buradan ayrılmasın, dışarıdan yardım istemesin. Eğer bir telefon ve telsiz sinyali bulabilirsen buradan ayrıl. Şimdi dur. O kodlar telsiz sinyali olabilir. Ama elimizdeki telsizin hiçbir şekilde gücü yok. Pil gerekebilir. Pil de bulmamız gerekiyor. Neyse, yolumuz uzun. Buradan devam. Akşam da olacak malum. Sığınacak bir yer bulmam lazım. Yani buralardan pek bir şey çıkaramadım maalesef. Yani bana katabildiği en iyi şey şu uzi silahıydı. Ve... Aha! Burada bir yer var lan. Tamam. Bu karavan niyeyse bana biraz umut getirecek gibi duruyor. Bunun neden? Hayda. Aşağıya doğru iniyor lan bu bayağı. Abi dur. Dış çevresini kontrol edeyim öyle. Cumburlop inilmez buraya sonuçta. Yani merdiveni var ve etrafı çatlak doğal olarak. Burası ıssız ada sonuçta. Neyse, girmekten başka çarem varmış gibi sanki. Ya hak dedik. Oğlum burası ne lan böyle? Adam düzenek kurmuş. Veya kim ne bilmiyorum. Biri var. Hey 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 hey. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Selam. Zararsızım. Sen zarar vermediğin sürece ben de vermeyeceğim. Neden konuşmuyorsun acaba? Dur bakalım, bir kitap attı. Şuradan okuyalım. Hayır hayır hayır, merak etme. Zarar vermeyeceğim de sen neden konuşmuyorsun acaba? Onu bana yazar mısın? O yüzden kitaplarla iletişime geçeceğiz. Burada ne arıyorsun? Benim buraya uçağım düştü dostum. Yani yaşlı adam her neyse. İsmini ne bilmiyorum. Uçağım düştü ve burada mahsur kaldım. Hayatta kalıp buradan kurtulmaya çalışıyorum. O yüzden yani başka bir şey değil. Bakalım ne yazacak moruk. Tam zavallı. Buralarda nasıl yaşıyor bilmiyorum ama gerçekten çok garip. Gerçekten burada yaşıyorum. Ben bu adanın eski... Evet, ona şaşırdım zaten. Çok şaşırdım da ya anlamıyorum. Burada ne oldu, ne bitti ve sen nereden, neden burada yaşıyorsun hala? Hani pek iyi şartlar yok gibi burada. Zorluyor olması lazım seni.
Anladım. Doğal, doğal seçilim ve haklı seçilim aslında da. Ama bilmiyorum hani burada da zor olmuyor mu? Yani ne, oğlum ne garip lan. Bu adamda başka iş var bu arada. Bu, bu, bu adam böyle çıkamaz sanmıyorum. Her neyse. Teşekkür ediyorum her şey için. Ben gideceğim. Var mı benden bir isteğin? Yani çok garip bir yer. Ben burada fazla durmayayım. Kendine iyi bak, seni ağırlı... Çok iyi ağırladın. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kanalizasyon adam mı diyeyim ne diyeyim bilemedim. Bunu satayım. Oğlum. Nasıl bir şeye denk geldim ben böyle? Neyse. Buradan yola devam. Biz diğer tarafa doğru elbet ulaşacağız. Umudum var. Şöyle bir yer buldum. Havalimanına gidiyor galiba burası. Şuradan şöyle geçtik. Tamam. Ulan normal şartlar altında belki buradan sadece yakıt almaya inecektik ama buranın ahı gitmiş vahı kalmış arkadaş. Burada çürümüş. Ayı sandım, çok korktum. İnekmiş Allah'tan. Seni şu an yemeyeceğim. Şu an karnım tok. Gerçekten tok bu arada. Şurada uçak var ama hepsi yosun tutmuş. Zaten ben uçak kaldırmayı nereden bileyim ama. Oğlum helikopter var lan. Onu ne oluyor ne? Dur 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 dur. Oo, hiçbir şey yok ama bunun. Bunun hiçbir şey yok. Nu yetmiş beş. Radarı falan da var bak burada. Allah. Dur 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 dur. Hiçbir şey yok. Aha. Bu neymiş lan? Aa, parçasını buluyor. Neler eksik diye. Phantom'ları eksik. Engine yani motoru eksik. Koltukları eksik. Abi çok iyi. Ben bu parçaları tamamlarsam bildiğim bu adadan kurtulabiliyorum. Evet. Tamam. Şu an iş ne biliyor musunuz? Bu parçaları bulabilmek. Aynen öyle. Muhtemelen bu da zorlu bir süreç olacak. Ama halledeceğiz. Loot'a çıkmam lazım. Yani bayağı bir şekilde etrafı aramam lazım. Havalimanı etrafında olacağını sanmıyorum. Olsa millet kaçardı. Bu boşuna burada durmuyordur diye düşünüyorum. O yüzden hızlı bir şekilde akmam lazım. Şuraları yine de bir kontrol edelim de biz. Yok, burada olacağını sanmıyorum. Burası iç içe girmiş zaten. O yüzden şu ters istikamete doğru gideceğim. Bu taraftan gelmiştim zaten. Çok iyi oldu bu. Çok iyi be. İşte umudum bu artık.
Bu alanı kontrol ettiğimde hiçbir şey bulamadım. Sözde galeri yeri ama hiçbir şey yok. Yani gerçekten yok ama. Ne kadar can sıkıcı olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Şu kısma hiç girmek daha istemiyorum çünkü umudum pek yok orada ve beni zorlayacak şeyler var. Eminim yani olduğuna. Şuradaki otoparkı kontrol etmek içimden gelen bir ses. Aha! Bir itfaiye arabası var şurada. Hemen kontrol edelim bir. Dur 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 dur. Şuradaki şöyle çıkalım. Abi yok. Burası biraz sakat iş. Koltuğu falan yok bunun. Motoru falan da yok. Aynı şekilde yok. Sıkıntı. Bu bizim işimizi görmez. Tekerleri falan var ama tekerini şu an neyle sökebilirim? Onu dahi bilmiyorum. Şöyle parça kısmına bakalım. Aynen. Motor eksik. Teker eksik. Tamam. Bu bizim işimizi şu an çözmez. Bakalım buradaki neye yarıyor onu bilmiyorum. Aha. Bir dakika lan. Aa, bu bayağı çalışıyor. Teker lazım. Tamam. Buna teker lazım. Kaç tane lazım? Arkadakiler var. Şuradaki var mı? Bunlar da mevcut. Çok iyi. Aha. Bir teker burada var. Oğlum. Keşke başka dua etseydik. Suyumuzu da içelim. Yemeğimizi daha doğrusu da. Bir tekerimiz kaldı. Onu nereden bulabilirim? Nereden bulabilirim? Buradakini hiçbir şekilde sökemem. Sökebileceğim hiçbir şey yok. Envanterimde, yanımda. Şurası da kapalı. Şu kısma girmem gerekiyor galiba. Bu binayı bir kontrol mü etsem? Emin olamadım, bilemedim. Şuradaki çitlerden atladık mı? Ha, tamamdır. Şimdi burayı kontrol edeceğim ama umarım içinde ya- yaşayan herhangi bir yaratık, kötü bir şey yoktur. Ne kadar ıssız ada da olsa gerçekten burası benim tüylerimi ürpertmiyor değil. Kuş sesleri gelmeye başladı. Derken bir ses geldi ama. Kimse var mı acaba burada? Oğlum o ne lan? Anasını avradın, orada biri vardı. Silah tutuyordu bana. Aman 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 aman. Üzerime doğru koşan. Bunu da aldık. Oğlum çapayla koşuyordu herif. Anasını avradını. Bunu da indirdik. Oğlum kaç kişi bunlar? Burada bir şey var ama ne olduğunu ben de bilmiyorum. Oo, ateş etti. Çok fena ateş etti. Ağır silahı var. Ben bu herifle nasıl kapışacağım bilmiyorum. Çok fena, çok fena. Ağacın arkasına kendimi atmam lazım. Aynen. Ağır silahı var bayağı.
Büyük sıkıntı, anasını avradını. Nasıl yapacağım lan ben burada? Of, orada duruyor, orada duruyor, orada duruyor. Maske var burada yerde. Bakalım vurabilecek miyim? Oğlum. Yok, hiçbir şekilde vuramıyorum. Allah kahretsin. Aha vurdum, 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 vurdum. Çok fena sıkıyor. Sınısı. Oğlum Allah'tan ağaç kalın da. Bu zombi sıkıntısı da var. Kendimi şuraya atmam gerekiyor. Tam bura biraz kötü fikirdi. Allah. Tamam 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 tamam. Dur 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 dur. Aman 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 aman. Mermiler geçiyor. Ne tarafta bu? Hızlıca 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 koşayım. Kim şurada mı? Bak, şarjörü değiştirmem lazım. Burada da adamlar var. Allah'ım Allah'ım, camlar falan kırılıyor bir de. Ah, çok büyük sıkıntı, çok büyük sıkıntı. Ohohoho. Aman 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 aman. Aman abi. Aman gerçekten aman. Bırak. Oo, ne oluyor lan? Anasını avradını. Tamam tamam, adamı kaçırdım. Adamı kaçırmaya başardım galiba. Aynen öyle, kaçıyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Başkalarıyla çatışıyor. Oğlum biri bana sıktı lan. Çevre hiçbir şekilde güvenli değil bu arada. Tabancayla çıkmam lazım. Adam çevre güvenliği yapıyor herhalde. Aynen öyle. Adam çıkıyor. Dur, burası temiz mi ona bakmamız lazım. Dur. Keyle bakalım. Oğlum nasıl bir şanstır bu? Dur aman diyelim. Örümcekler patlatmasın bizi bir de. Şurada sandık var, bir şey yok. Aha! Tekerlek buldum ve... Oğlum altı tane roket başlığım var. Ve U S Army bot buldum. Zırh verir bu. Çok iyi oldu bu arada. Oo, hala bunlar çatışıyor. Ben en iyisi arabanın o tarafa doğru hızlıca koşayım. Ve gidip tırağı çalıştırıp kaçayım. Aman abi. Ulan var ya, bu bir taktik aslında. Bundan sonra ben de truck'tan indiğinde hiçbir şekilde şey yapmayacağım. Hadi oğlum, hadi hadi hadi. <laughs> Yes be. Hadi. Allah. Olay budur. Çok iyi oldu. Dur, geçebilecek miyiz şuradan? Dur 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 geçeriz. Çok iyi oldu bu.
Adadan bununla gidemeyiz ama. Allah. Tamam. En iyisi ben basayım. Bu var ya. Allah dur, kapıyı açtık yanlışlıkla. Hah. Bu çok iyi oldu. Buranın yerini de biliyoruz zaten. Oğlum. Çok iyi. Araba da çok iyi. Truck çok iyi de şeyi kontrol edeceğim. Dur bakalım. Şöyle inelim be. Bunun arkası... <laughs> Çok iyi oldu var ya bunlar. Tamam, güzel. Hem de çok çok güzel. Yola devam edelim. Uğramamız gereken yerler var. Yakıtımız da full'e yakın en azından. Güzel. Araba bir an istop etti sandım. Çok korktum. Etmedi ama çok çamura girdik. Çamura girip çıktığımızdan dolayısıyla maalesef biraz sıkıntı yaşadık. Araba kirlendi. Ama neyse ki bu çalışmasına engel değil. Hala arabamız taş gibi de. Oğlum arkadan kim geliyor lan? Anasını avradını. Bayağı gaza basarak geliyor. Aman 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 dur. Silahı çekelim bir. Bizi mi takip ediyor lan o? Abi evet. Evet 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 evet. Arkadan geliyor bayağı. Evet geliyor bu arada. Dur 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 dur. Yola girelim. Yoldan çıkmayalım biz. Aman diyeyim. Sını satayım, takip ediliyoruz. Aha. Gaza, gaza yüklenemiyorum şu an. Araba çok kötü durumda. Ve o yaklaşıyor bana şu an gittikçe. Gaza yüklenemiyorum şu an. Allah. Kapıyı... Yok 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 yok. Çok yaklaştı. Oğlum kim var lan o arabada? Anasını satayım. Allah. Araba çok... Arabanın süspansiyonları var ya şu an ağlıyor resmen. Çok fena arkamdan geliyor. Çok fena. Of of of, yanımdan geldi lan, maskeli bu bayağı. Direksiyonu benim üstüme kırdı. Kornaya basıyor ve silah sıkıyor. Anasını satayım. Allah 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 Allah. Dur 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 dur. Hemen in hemen in hemen in. Evi araba. Oğlum Enes Batur muyuz biz? Arabayı eve soktuk anasını satayım. Allah. Silahı çekelim dur. Ne yapacağız lan? Nerede bu? <gasps> Tam şurada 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 arabası da burada. Allah. Oğlum arabayı ben nasıl eve soktum? Sıkıyor. Çok fena. Nerede bu? Gördüm. Çok fena. Sıkıntıya girdik biz. Gerçekten sıkıntıya girdik şu an. Dur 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 dur. Şuradan bakayım bir. Ne tarafta? Şu camları patlatayım önümdeki de. Bir tarafta var ama ne tarafta onu ben de bilmiyorum. Oo gördüm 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 gördüm. Şu tarafta. Allah şuradaymış.